Müdür bey, yani Arda öyle kimseye el kaldıracak bir çocuk değil. Mutlaka bir şey olmuş.
Olaya sınıf arkadaşlar da şahit. Hem dövdüğü çocuğun babasına ben ne diyeceğim onu bana söyleyin. Koray Bey'in çocuğu olunca durum daha fena.
Ne oluyor Koray Bey'in çocuğu olunca? Anlamadım.
E Koray Bey sağ olsun okulda neye ihtiyaç olsa hemen elini cebine atıyor. Klimasıydı, boyasıydı.
Peki. Biz oğlumuzla gerekeni konuşuruz. Teşekkürler müdür bey.
Yalnız oğlunuzla ilgili başka şikayetler de var.
Aa, ne oldu? Babası klima mı almıyor?
Canan.
Klima.
Oğlunuzun özel öğrenme güçlüğü bütün sınıfı etkiliyor. Arda gibi disleksili kaynaştırma öğrencileri bildiğiniz üzere okuma yazmada geri kaldıklarından sınıf arkadaşlarıyla uyum sorunu yaşıyor. Bundan dolayı Arda'yı kendisine uygun bir okula almanızda fayda var.
Ben bunu yetiştirip müdür yapan sistemi tam...
Canan.
Niye sustuk? Biz niye sustuk ya? Ha? Niye iki laf etmedik bu adama? Kim lan bu sığır?
Sakin olur musun Canan? Lütfen sakin ol.
Ya çocuğa resmen yetersiz dedi. Farkındasın değil mi Adem? Geri dedi Arda'ya.
Ee, yetersiz dedi diye Arda yetersiz mi olacak Allah aşkına?
Diyemez ya. Ne hakla pişman olacak.
Canan.
Ya Adem bırak iki laf edeyim.
Allah aşkına gelir misin lütfen? Rica ediyorum. Okul burası. Sakin ol. Lütfen. Hadi. Sakin ol.
Ben lavaboya gidiyorum. Sonra çıkalım buradan çocuğum.
Aman.
Bugün ne yapacaksın? Bilmem. Sen ne yapacaksın? Hiç, eve gideceğim. Ben inanıyorum sana. Hem sen benim en iyi arkadaşımsın.
Ne yapayım ben sana şimdi ha? Kopartayım mı kulaklarını?
Baba!
Baban değil, sülalen gelsin.
Arda! Arda! Beyefendi bırakır mısınız oğlumu? Ne yapıyorsunuz? İyi misin? İyi misin babacığım? Küçücük çocuk yakışıyor mu size el kaldırmak?
Senden mi öğreneceğim bana neyin yakışıp yakışmadığını? Sen çık karşıma o zaman, buyur.
Rica ediyorum. Lütfen. Okul burası.
Bir daha bu velet benim oğluma el kaldırsın, o elini kırarım. Biraz terbiye öğret çocuğuna.
Ne oluyor ya?
Anne bu adam benim kulağımı çekti.
Bana baksana sen. Niye çekiyorsun çocuğun kulağını? Seni kim terbiye edecek?
Canan.
Sustur şu kadını yoksa ben susturacağım.
Susmuyorum.
Canan. Canan. Okul. Burası okul. Lütfen. Tamam. Lütfen. Özür dileyin. Hem oğlumdan hem karımdan.
Dilemezsem ne yapacaksın? Dövecek misin?
Özür dile. Hemen. Bakıyorsun lan. Vursana.
Adem!
Baba!
Adem! Dur dur.
Tamam, tamam sakin ol.
Tamam.
İyiyim babacığım.
Tamam bir şey tamam.
Bir şey yok.
Tamam tamam.
Tamam oğlum, bir şey yok.
Dur dur dur. Dur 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 dur.